Dur şu çöpü dışarı çıkarayım dur. Getireyim sana mama dur. Gel. Gel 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 gel. Gel. Tamam mama vereceğim sana. Vereceğim. Dur dolduruyorum sana. Kimseyle de paylaşmıyor. Başka kediler gelse kovalıyor onları. Çekil orada. Çekil tamam. Çekil burada burada. Mama burada burada pislik. Çekil. Çekil. Ah. Ye bakayım hadi. Afiyet olsun. Başka kedi geldi mi? İzin vermiyor. Hep ben, hep bana. Paylaşmak güzeldir ama paylaşmıyor. Yapacak bir şey yok. O da öyle. Herkese bir karakteri, bir kişiliği var. O da kendine onu yakıştırıyor. Ne yapalım? Biz de fıstığı böyle kabul ettik. Biz derken ben yani. Bol bol yesin. Saatimi biliyor maşallah ya. Hangi saatte çıkıyorum, hangi saatte geliyorum. Mübarek. Biliyor. Yedi mi? Hı? Hadi bağırıyordun ama. Bağırıyordun bak baba bıraktım sana. Bağırıyordun. Hadi git mamanı ye git. Git mamanı ye git. Git mamanı ye git. Git mamanı ye git hadi. Mamanı ye fıstık hadi. Afiyet olsun sana. Git mamanı ye. Git mamanı ye hadi.